yirmi dört yıllık bir ömre kaç hayat sığar? Melek Kobra epey fazlasını sığdırmış. Sinema, operet, dublaj, aşk acısı, bağımlılık ve trajik bir son. Tiyatro Boyalı Kuş bu unutulmuş kadını yeniden seyircisiyle buluşturuyor. Melek'i onu canlandıran Yeşim Koçak'tan dinliyoruz.
Belki bundan böyle yalnız senin kalbinde yaşasam daha iyi. Orada kimseler göremez bizi.
Yeşim Hanım, şimdi Melek Kobra'nın hayatına baktığımızda hep böyle denemeler ve yanılmalar görüyoruz. Bir yandan da bir, bir anlamda belki bir tutunamayan. Sizce onu farklı kılan diğer insanlardan ne?
Bir kere e, trajedisi onu farklı kılıyor. Yani çok genç ölmesi çok hüzünlü bir hikaye doğuruyor. Yoksa aslında e, o, yani o dönem demek yanlış oluyor. O dönemle ilgisi yok. Herhangi bir kadının e, özellikle de sahne üstü işi yapan, sahneye çıkan, kendini insanların önüne atan bir kadının başarı kazanması halinde zaten belli bir yalnızlaşma, bir itilme, bir aşağı çekilme durumu yaşanıyor. E, Melek için bu geçerli mi? Çok iyi de bilmiyoruz. Yani mesela oynadığı şeyleri az çok hani fikrimiz var ama seyredemiyoruz, yani kayıt yok.
Hmm.
Dolayısıyla böyle müthiş yetenekli bir oyuncu muydu bilmiyoruz ama öyle varsayıyoruz.
Şimdi bir yandan da Melek Kobra unutulmuş bir isim, sahnelerde tekrarlanan bir isim değil ve bu ilk defa aslında yeniden sahnede Melek Kobra sizin e, bedeninizde diyeyim. Bunca zaman hiç hatırlanmamasını, e, hiç sahneye taşınmamış olmasını bizim neye yormamız lazım?
Aslında bilinmeyen de biri.
Hmm.
Çok çok az şey var onun hakkında yapılan sonradan, çok az iş var.
Hmm.
Gökhan Akçura onun e, bir sahaftan tuttuğu günlükleri bir şekilde e, eline geçirip onları çevirtip bastırıyor. O daha çok insanla buluşmasına zemin sağlıyor tabii aslında Melek Kobra'nın. O hatıratın basılması çok önemli.
Hı hı.
Gökhan Akçura'nın yaptığı müthiş bir iş. Ee, işte şimdi de biz böyle elimizden geldiğince hani bu oyunla birlikte, yani aslında hatırlanmaktan çok tanın, tanınmıyor, bil, bilinmiyor.
Hı hı.
Ben bilmiyordum mesela.
Bu vesileyle mi siz keşfettiniz?
Tabii, tabii.
Peki Gökhan Akçura'nın kitabından başka kaynaklar kullanıldı mı bu oyunun oluşmasında ana e, temel diyeyim Gökhan Akçura kitabı mı?
Yani bizim yazarımız Rüstem Ertuğ Altınay e, çok böyle bu, bu konularda dönemlerle ilgili çalışmalar yapmış birisi. Dolayısıyla başka bir kaynak değil ama Ertuğ'un kendisi bir kaynak olduğu için e, hatırat dışındaki hikayeler, anekdotlar e, kurmaca.
Hı hı.
Ertuğ'un kurduğu şeyler. Ama o dile ve o dönemde yaşanan ilişkilere, e, siyasi panoramaya, dönemin panoramasına o kadar hakim ki sanki gerçekten onlar da bir kayıttan, bir kaynaktan alınmış gibi duruyor. Halbuki kurmaca çoğu.
Sizin oynadığınız sahne hep burası mı olacak? Cihangir sahne mi, yoksa siz seyirciyle farklı noktalarda da buluşacak mısınız?
Ee, biz tabii turnede yapacağız, sadece İstanbul'da da oynamayı düşünmüyoruz. İstanbul içinde de değişik sahnelerde oynamayı planlıyoruz. Mesela şimdi yirmi Kasım'da Ankara'ya gidiyoruz. Burada festivalde oynayacağız.